Merhaba arkadaşlar. Hazır ceviz mevsimi gelmişken havuçlu cevizli kek yapmanın tam zamanıdır. Malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle kek kalıbını ve malzemelerini hazırlıyorum. Kekin kalıptan kolay çıkması ve dışında kıtır bir etki bırakması için kalıbın her tarafına tereyağı sürüp üzerine toz şeker serpiyorum. Keki çırparken fazla karıştırmamak adına kullanacağım una kabartma tozunu, vanilyayı ve tarçını ekleyip harmanlayarak elekten geçiriyorum. Kekin hamurlaşmasına neden olmasın diye bir bardak rendelenmiş havucun suyunu sıkarak çıkarıyorum. Yumurtaları da kırıyorum. Şimdi kek yapımına başlayalım. Yumurta ve şekeri beyaz bir köpük halini alana kadar yaklaşık 5-6 dakika çırpıyorum. İkinci aşamada karışıma kamera kaydığı için çekimini yapamadığım sıvı malzemeleri yani ayçiçek yağı ve sütü ekleyip 1 dakika kadar çırpmaya devam ediyorum. Bu sırada karıştırırken çırpılmış yumurtayı söndürmemek için havuç ve cevizi ayrı bir kasede iyice harmanlıyorum. Köpük halini alan şeker ve yumurtaya harmanlanmış un, kabartma tozu, vanilya ve tarçın karışımını ekleyip çırpma işlemine devam ediyorum. Köpüğün sönmemesi için un tamamıyla karıştığında çırpma işlemine hemen son veriyorum. Bundan sonra ceviz ve havuç karışımını ilave edip spatula ile hassas bir şekilde karıştırıyorum. Karışımı önceden hazırladığım kek kalıbına döküp 135 derecede 1,5 saatten fazla pişirmeye bırakıyorum. 135 derecenin yararı nedir? 135 derecede pişen kekin içinin pişip pişmediği endişesine ve bunu anlamak için kürdan batırma testine gerek kalmaz ve 135 derecede altı üstü yandı mı diye kontrol etmeye, dolayısıyla endişeye hiç gerek kalmaz. Kek yavaş yavaş kendi halinde içi dışı altı üstü yavaş yavaş pişer ve fırının süresi dolduğunda keki hemen çıkarmayı unutsanız bile yandı derdi olmaz. Dışı hafif kıtır, içi yumuşak olarak pişer. Kekimiz pişmiş ve soğumuş bile. Soğuyan keki kalıptan çıkarıp dilimliyorum.
Şekersiz kuşburnu çayı ile ya da sevdiğiniz diğer bitki çaylarıyla tüketmenizi önerdiğim cevizli havuçlu keki yapan herkese kolay gelsin. Sevgiyi, barışı, adaleti ve emeği çoğaltalım. Herkese afiyet olsun.